Evet, şimdi Akıcılar F C ekibinden Mihram ile birlikteyiz. Bugün takım olarak iyi bir performans sergilediniz.
Ee, anahtar kimde?
İlerleyen dakikalarda bir kırmızı kart gördünüz. Sahada eksik oynadınız, zorlandınız bayağı ama galibiyeti bırakmadınız. Bu galibiyet hakkında neler düşünüyorsun?
Bu maçta bir kere çok fazla zorlandık ama hak ettik tabii ki de maçı. Ee, Met, şey Mustafa ve benim gollerimle maçı iki bir yendik. Karşı takım çok iyi oynadı ama yeteri kadar oynamadığını düşünüyorum. Sözü Emir'e veriyorum.
Ee, şimdi e, maçı iki bir yendik.
Sadece sormuş.
E, iki asistle e, iki bir yendik maçı. iki asist yaptım. Bütün takımı tebrik ediyorum. E, ve bir dahaki maçta <laughs> ve bir dahaki maç e, aynı kadroyla yine çıkıp yine Fikirtepe F C'ye karşı yeneceğiz. Ve ben de sözü e, Metehan Buharalı'ya bırakıyorum.
Konuşmadık lan onu.
Bence biz gayet iyiydik ama diğer takımı da tebrik etmek lazım. Onlar da gayet iyi mücadele etti. Sonuç olarak biz yendik ve mutluyuz. Sözü Mustafa'ya bırakıyorum.
Klasik sen.
Kırmızı kart yedik. Biraz zorlandık ama e, Mihram'ın golüyle ve benim golüyle e, kazandık. Kalecimiz çok iyiydi. Penaltı kurtardı. E, işte güzel maçtı.
Evet, ben de sizleri tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
Emre, Emre.